Tüm hayatımız birler ve sıfırlardan oluşur. Tıpkı bilgisayarlarda olduğu gibi. Merhaba, ben Ozan Tarık. Yapmak istediğimiz şeylere ulaşabilmek için öğrenmemiz ve kavramamız gereken çok önemli bir kural var. Birlerle sıfırları yarıştırmayı bırakmamız, onları birbiriyle çarpmak yerine onları yan yana eklemeyi öğrenmemiz lazım. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Bir konu hakkında bir hedefimiz var. Bir şeyi yapmaya başladık, bir işe başladık ve bir hedefimiz var, bir hayalimiz var. O hedefe ve hayale ulaşmak için elimizde en başında da sadece sade bir bir var. Bir tane bir. Şöyle düşüneceğiz. Hedefimize giden yolda bu birlerin yanına sıfırları koymaya çalışırsak, eklemeye çalışırsak, yani birin yanına bir sıfır koyduk 10. Onun yanına bir sıfır daha koyduk 100. Bu şekilde eklemeye çalışırsak koyduğumuz her sıfır için, yani hedefimize giden yolda belirlediğimiz o checkpointlerde adımların her birini başardığımızda, yani her sıfır eklediğimizde hedefimize ulaşmak için bir yerine tam 10 katı etki almış oluyoruz. Ve birimsel olarak da her seferinde çok daha fazla yol kat ediyoruz. Yani ilk başta bir tane sıfır eklediğimizde sadece 9 birimlik daha yol gitmişken 10 birime ulaşıp yanına bir sıfır daha koyduğumuzda artık 90 birim daha yol ilerleyebilmiş oluyoruz. Aldığımız etki eksponansiyel olarak büyümeye başlıyor. Uzman olmak istediğimiz bir konu var. Bunun için gerekli olan şartları belirledik. Ufak bir hedef koyduk. Birin yanına bir sıfır koyduk. Çalıştık, öğrendik, bir sıfır daha koyduk. Yeni bir konu belirledik. Yine çalıştık, yine öğrendik, bir sıfır daha koyduk ve her seferinde etkiyi 10 katı katlamayı başarabildik. İşte buna bir şekilde isterseniz öğrenmeyi öğrenmek deyin, isterseniz hedefinize giden yol deyin ama öğrenmeyi öğrenmek de desek, hedefimize giden yol da desek bu sürecin tamamını doğal olarak kabul edebilmeli ve nasıl işlediğini çok iyi öğrenmemiz lazım. Başladığımız bu yolculukta en başta eklediğimiz sıfırların etkisinin çok daha küçük olacağını ve her geçen günde bu etkinin artacağını ve bunun da doğal olduğunu çok iyi bilmemiz lazım. Yani en başında aldığımız etkiler bize küçük ve anlamsızmış gibi gelebilir ve bu çok normal. Çok fazla çalışıp sonuç alamıyoruz gibi düşünebiliriz. Bu da çok normal. Yalnız etki için ve o hedefe ulaşabilmek için zamana ihtiyaç var. Ve her sıfırı eklediğinizde o etki ve o etkiye giden yol, hedefe giden yol 10 katı daha fazla eksponansiyel olarak artmaya başlıyor. İşte tam bu noktada birçok firmanın, birçok insanın yaptığı hata şu oluyor. Sıfırları eklemeye çalışmak yerine farklı sektörlerden sıfırları alıp ilk başta elinde olan belki de 1000 birimle çarpıyorlar ve tüm etkiyi sıfırlıyorlar. Tek bir şeye odaklanmak yerine odaklandıkları şeyde yeterince etki alamadıklarını ve yanlış hata yaptıklarını düşünüp farklı bir yerden, farklı bir sektörden, farklı bir alandan başka bir sıfırı alıp bu ikisini birbiriyle çarpıyorlar Ve tüm etkiyi sıfırlıyorlar. Hem o güne kadar harcadıkları zamanı kaybetmiş oluyorlar hem de işe olan inançlarını. Çünkü artık ellerinde en azından bir 1000 birimlik etki varken o da yok. Birlerin yanına sıfırları eklemeye çalışalım. Başka sektörlerden sıfırlar alıp o elimizdeki etkiyle çarpmayalım. Ve tek bir alanda sürekli sıfırlar eklemeye gayret gösterelim. Tek bir alandaki etkinizin sürekli büyüyebilmesi için odağınızı bozmamalı ve toplum tarafından size dayatılan gerçeklerden uzaklaşmak zorundasınız. En büyük hayalinizi ve en başında neden başladığınızı, o elinizde olan bir tanecik biri hiç unutmamalı, ona sımsıkı sarılmalı ve sadece yanına sıfırları eklemeye odaklanmalısınız. Nacizane kısa, böyle sohbet tadında kendimce çok önemli gördüğüm bir konuyu bu pazar günü de sizlerle paylaşmak istedim. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer denediğiniz ve üzerinde çalıştığınız bir konuda yeni bir şey yapıyorsanız durun ve düşünün. Acaba şu anda bu elimdeki birin yanına, birlerin yanına bu sıfırı eklemeye mi çalışıyorum? Yoksa tüm biriktirdiklerimle bu sıfırı çarpmaya mı? Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünce dek kendinize çok iyi bakın.